Let's go. Devam edelim. Ne dedik? The leader of the thieves. <coughs> Arkadaşlar şuranın hepsi bakın the leader of the thieves, buranın hepsi özne. Claps. <coughs> Claps işte arkadaşlar his hands, el çırpması. Ne zaman? After midnight. Bakın en sondan başlayalım şimdi. After midnight. Gece yarısından sonra ellerini çırpar. İşte arkadaşlar clap bu hareket. Demek ki aralarında anlaştılar. Ben elimi çırpınca şöyle şöyle olsun dedi. Nasıl çeviriyoruz? Gece yarısından sonra ellerini çırpar. Kim? Reis, haramilerin reisi gece yarısından sonra ellerini çırpar. Fakat işaret yok demek ki. He thinks, düşünür. Why can't the thieves hear me? Hear duymak. Why neydi? Soru kelimesi. Niçin haramiler beni duymuyor? Can't olduğu için. Niçin duymuyorlar? Merak eder. <coughs> He goes to the garden. Bakın artık hiç uğraşmıyorum arkadaşlar. En sona geliyorum. To the garden. Neydi to the garden? Bahçeye gider. Bakın Türkçe oldu. O gider bahçeye demiyoruz. Bahçeye gider dediğim zaman zaten bakın arkadaşlar bahçeye gider gizli özne he olduğu belli. O bahçeye gider de diyebiliriz. And he can't find his men. Gene en sondan çevirelim. Adamlarını bakın his men find bulur. Ama burada can't demiş, o zaman bulamaz. Adamlarını bulamaz diye çeviriyoruz. The jars are empty. Boş. Boş olan ne? Fıçılar. Fıçılar boş. Bu da arkadaşlar sıfat cümlesi olduğu için bu şekilde çeviriyoruz. The leader is scared. Bakın bu da scared oldu. Burada afraid olmaz. Niye arkadaşlar? Adamlar cinayet işlemeye geldi. Veya başka bir amaçla geliyor. Ya öldürecekler değil mi? Kasım'ı öldürdüklerine göre. Afraid normal korkmaktır. Bir bakıyor <laughs> fıçılar boş. O yüzden the leader is scared diyoruz. Lider, reis çok korktu. Ne yapar korkan adam? He runs away. Bir de to. Bu to nereden çıktı? Adamları koşmuştu ya. Ha, o da koşar, uzaklaşır. Ali Baba and his family are safe now.
İşte safe güvendeler. Güvendeler, Ali Baba ile ailesi şimdi güvendeler. Ali Baba is happy and rich. Arkadaşlar but deseydik olumsuzluk katardı. Demek ki and dediğine göre Ali Baba mutlu ve zengin. <coughs> E para var. Ne yapar parası olan adam? He buys a mansion. Mansion arkadaşlar villa diyebiliriz. Müstakil ev diyebiliriz. Yani bahçeli lüks evlere villa diyoruz değil mi Türkçe'de? Bir tane villa satın alır. İşte bakın sondan başladım. Villa buy satın alır. Kim o? The Sultan meets Ali Baba. Bu sefer de bir The Sultan çıktı. Mesela Elizabeth'e ne diyoruz? The Queen dediğimiz zaman arkadaşlar İngiltere'de Elizabeth akla geliyor. E şimdi Türkiye'de Cumhurbaşkanı dediğimiz zaman Cumhurbaşkanımız akla geliyor. Burada da The Sultan deyince Ali Baba'nın yaşadığı ülkenin artık Hakan'ı mı diyelim, padişahı mı diyelim o kişi. Meet Ali Baba. Ha burada ne diyelim? Ali Baba ile buluşur veya tanışır da diyebiliriz arkadaşlar. He is jealous of Ali Baba. Evet, bu of takısını hatırladık mı arkadaşlar? O kıskanır. <laughs> Kime? Ali Baba'yı kıskanır. <coughs> Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Daha önceki yukarı sayfalarda ne demiştik? Eğer sıfat neyi vurguluyorsa, açıklıyorsak araya of edatını alıyor. Ali Baba'yı kıskanır. Bakın gene sondan başladım. Ali Baba'yı kıskanır. Kim? Sultan. He wants to take Ali Baba's gold coins. Want'ı biliyoruz arkadaşlar. İstemek, take'i de biliyoruz. O da fiil, hangisi esas fiil? Want. Bakın gene sondan başlayalım çevirmeye. Ali Baba's gold coins. Ali Baba'nın altın paralarını take yani almak ne yapıyor? Want. İstiyor. Ali Baba'nın altın paralarını almak istiyor. Evet. Kim istiyor? Sultan. Ne yapıyor? The Sultan invites Ali Baba. Sultan Ali Baba'yı davet ediyor. İşte Ali Baba'yı davet eder. <laughs> Şimdi öbür tarafı hiç görmeyelim arkadaşlar. The Sultan invites Ali Baba. Ali Baba'yı davet eder. Tamam. Şimdi nereye davet eder? To his palace. Palace neydi arkadaşlar? Saray. One day, one day, bir gün. Şimdi en sonuna gene başlayalım. <coughs> Bir gün sarayına bakın Ali Baba'yı davet eder. Bakın ne güzel Türkçe oldu. Sultan bir gün Ali Baba'yı sarayına davet eder. Bakın sondan başladım. Sağdan sola doğru okuduğum zaman Türkçe, soldan sağa okuduğum İngilizce.
Okey arkadaşlar. They have dinner together. Şimdi together gördük. Ne demekti? Birlikte. Bakın gene sağdan başlayalım. Together have dinner they. Birlikte akşam yemeğini yerler. İşte bu kadar arkadaşlar. The Sultan says. Bakalım Sultan ne diyor? Sultan dedi ki stay here tonight. Tonight bu gece. Bu gece burada kal. Bakın arkadaşlar hiç şey yapmıyorum. Bakın tonight bu gece. Here burada. Bu gece burada, stay kal. Bu gece burada kal. Ve gerekçesini sunuyor. It's late. Late neydi? Geç. Geç oldu. İşte arkadaşlar. Vakit çok geç. Bu gece burada kal. Kim diyor bunu? Sultan. Ali Baba's daughter. Ha, Ali Baba's daughter neydi? Ali Baba'nın kızı is in the palace too. Too'yu hatırladık mı arkadaşlar? I am a teacher, Metin is a teacher too. Ali Baba'nın kızı da sarayda. Arkadaşlar normalde bu sarayda diye çevirdim. Kim? Ali Baba'nın kızı. Bu durumda mecburen Ali Baba'nın kızını en başta almam gerekiyor. Ali Baba'nın kızı da sarayda. She changed her clothes. Gene sondan başlıyoruz. Her clothes elbisesini. Şimdi elbisemi deseydim ben olurdu değil mi? Elbisesini change, değiştirir. She is a belly dancer now. Gene en sondan başlayalım. Now, şimdi, a belly dancer, dansöz, is ve she de o'yu vurguluyor. Şimdi o bir dansöz. Aa, demek ki arkadaşlar Ali Baba'nın kızı saraya girmiş, elbisesini değiştirip dansöz kıyafeti giymiş. Bakalım niye giymiş? She wants to protect her father. Arkadaşlar bakın, want da fiildir, protect de fiildir. Bunu Türkçe'ye çevirirken gene en sondan başlıyoruz. Her father, babasını protect, korumak, want istiyor. İşte babasını <coughs> korumak istiyor. Ali Baba's daughter goes into Ali Baba's room. Bakın artık hiç laf uzatmıyorum arkadaşlar. En sondan başlıyorum. En sonda ne var? Ali Baba's room. İşte işaretledim. Ali Baba'nın odası, go into, içeri süzülmek. Bak süzülmek kelimesi çok güzel oldu. İçeri girdi, süzüldü. Kim? Ali Baba'nın kızı. Ha, <laughs> Ali Baba'nın kızı, Ali Baba'nın, pardon, Ali Baba's room, Ali Baba'nın odasına süzülür. Veya Ali Baba'nın odasına kızı girer. Ne yapar girdi? She hides.
Ali Baba in a closet. Ha. Burada arkadaşlar closet size bir açıklayayım. Çok manası var. Birincisi bizim bildiğimiz closet. WC, tuvalet manasında. İkincisi arkadaşlar küçük dolap demek. Bir üçüncüsü minik oda demek. Buradaki ne olabilir arkadaşlar? Tuvalet olamaz değil mi? Nere olur? Küçük oda olur. Klozete, küçük odaya, bakın gene sondan başladım. Küçük odaya, klozete kimi? Ali Baba'yı. Neden Ali Baba'yı dedim? Çünkü Ali Baba burada özne değil arkadaşlar. Nesne. Küçük odaya ya da klozete Ali Baba'yı hide yapar. Hide, saklamak. Kim? O. Ali Baba'yı küçük odaya saklar diye Türkçe'ye çeviriyoruz. She puts a pillow. <coughs> Burada bir duralım arkadaşlar. Devamı dursun. Niye? Özne, yüklem, nesne. Bundan sonrası işin ek kısmı. Pillow'dan başlıyoruz. Çünkü son kelimemiz o. Yastık. Yastık kor. Ve yastık yerleştirir. Şimdi devam edelim. Under a blanket. Ha, blanket battaniye. Under'ı zaten öğrendik. Bakın en sondan tekrar okuyorum. Battaniyenin under altına a pillow yastık, battaniyenin altına yastık, put koymak deriz ama biz Türkçe'de bunu nasıl deriz? Yerleştirmek deriz. Battaniyenin altına yastık yerleştirir. He, bakalım niye yapmış. Two men come into Ali Baba's room. Ha, come into dediğine göre arkadaşlar bakın come in normalmiş. Come into demek ki gizlice girdiler. Pat girdiler. Ne zaman? After midnight. Gene çevirelim arkadaşlar. After midnight gece yarısından sonra, bakın sondan başladım. Ali Baba's room. Gece yarısından sonra Ali Baba'nın odasına come into girerler. E zaten girerler dediğime göre sayı belli. Ama yok illa ben hocam demek istiyorum. İki adam gece yarısından sonra Ali Baba'nın odasına girerler. Dedik. They stab the pillow. Bakın gene sondan başladım. Pillow yastık. Yastığı stablerler. Allah Allah, bu stab ne olabilir? Şimdi gecenin vaktinde giren bir adam iyi niyetli girer mi? Hayır. Hiç sözlüğe bile bakmaya gerek yok arkadaşlar. Demek ki kötülük amacıyla girdiler. E şimdi niyetleri ne olabilir? Ali Baba'yı öldürmek. Stab de büyük ihtimal bıçaklamak. Değil mi? İsterseniz bir sözlüğe bakın. Gene sondan çevirelim. Yastığı bıçaklarlar. Nasıl yani? Ha, hatırladık mı arkadaşlar? Ali Baba'nın kızı Ali Baba'yı saklamıştı. Yatağa da <coughs> yastık koydu. Niye? Gece birisi girerse Ali Baba zannetsin diye.
Okay. One of the men says. Adamlardan biri der ki, okay, Ali Baba is dead now. Gene sondan başlayalım. Şimdi öldü. Kim? Ali Baba. Şimdi Ali Baba öldü. Allah rahmet eylesin. Niye? Bıçakladılar, değil mi? Bıçaklansa da gitmiştir. They leave the room. Bakın bunu hiç uğraşmıyorum. Sondan başlıyorum. Odadan, bakın a room dememiş. The room, belli bir oda var artık. Ali Baba'nın odası. Odadan leave yaparlar. Leave ayrılmak. Odadan ayrılır. Kaç kişi? Çoğullar. Odadan ayrılırlar. Odadan ayrılırız deseydin we leave olurdu arkadaşlar. Ali Baba and his daughter run away. Şimdi başka ne yapsınlar arkadaşlar? Düşünsenize bir odanıza girdi. <coughs> Sizi yatağınızı bıçakladı. Run away, arkasına bile bakmadan Allah ne verdiyse koşup gitmek. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Şener Şen'in filmi vardı ya. Şener Şen koşuyor. Topukları kalçasına değe de işte ona run away diyoruz arkadaşlar. Evet. Ali Baba is happy. Not happy. Unhappy. Arkadaşlar bir sıfatın başına İngilizce'de bir takı geldi mi aynı Arapçada da vardır bu kural. Mesela çare, biçare gibi. Unhappy, mutlu, sus. Mutsuz yani. Ali Baba mutsuz. Allah Allah. Niye mutsuz? Bakalım. He doesn't want to be rich anymore. <laughs> İşte doesn't dediğine göre olumsuz bir şey. Want istemek. To be de ayrı bir fiil. To be rich ne demek? Zengin olmak. Ha, zengin olmak istiyor. Ama olumsuz istemiyor. Evet, işte çözdük. Zengin olmak istemiyor. Bir de anymore var. Anymore ne demekti arkadaşlar? Artık. I don't love you anymore diyor ya şarkıcımız. Artık seni sevmeyeceğim. I don't love you anymore. Başka bir şarkıcımız ne diyor? It's better to have loved. It's better to have loved and lost than never to have loved at all. Güzel bir söz. Türkçesi mi ne? Yani hadi söyleyeyim. Sevip de kaybetmek hiç sevmemekten daha iyidir. It's better to have loved and lost than never to have loved at all. Burada da anymore artık. Artık zengin. Bakın en sondan başlayalım gene arkadaşlar. Anymore artık. Artık <laughs> zengin bir olmak. Artık zengin olmak istiyor. Ama cümlemiz olumsuz. Artık zengin olmak istemiyor. Olumsuzluk takısını arkadaşlar her zaman ana fiile takıyoruz. Okey.
As you see that we are perfect, so you should like and share us. Please, my friend, repeat and repeat. Study very, very hard.